Şu an Diyarbakır'da Güneş Evi diye bir projenin yanındayım arkadaşlar. Güneş paneli uygulamaları var bolca. Görüyorsunuz şuradaki binaların çatısında da yine güneş panelleri var. Burada da muhtemelen şu yansıtıcılarla buraya koyduğunuz yemeği veya bir şeyi ısıtmak için böyle bir küresel bir ısı toplayıcı yapmışlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gezmeye devam edelim güneş evimize. Şu an Diyarbakır Güneş Evi'nin içini inceliyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz yeşiller boru. İçinden su geçiyor. Yeraltı enerjisinden de faydalanıyorlar.
Diyarbakır'da Güneş Evi projesi. Bayağı uzun zaman olmuş herhalde. Paneller bayağı bir tozlu, kirli gibi duruyor. Panellerin altında da yol butonları var. Hani yollarda geceleri yanıp yanıp sönen küçük şeyler. Şuradaki binaların da çatısında bakalım, zoom yapalım. Güneş panellerini görüyorsunuz. Güneş sisteminin şu an buslarını görüyoruz. 24 volt DC, 36-48 volt DC diyor. Aküleri burada, bakın da. Aküleri görüyorsunuz. Şu an burası tadilatta ama burası sera kısmı arkadaşlar. Kışın veya normal zamanlarda dışarıyla bayağı bir ısı farkı olduğu için burada yetiştiricilik de yapıyorlar. Şurada yan duvarların kalıpları, yan duvarlar yenileniyor. İki duvar arasında kum, deniz kumu koyuluyormuş arkadaşlar, ısı yalıtımı için. İşte bunlar solar buslarımız, aküler burada. Evet, güneş evimizin alt katındayız şu an. Burada normalde tadilattan önce arkadaşlar akü ve invertör grubu buradaymış. Kırmızı ve mavi kablolar gördüğünüz üzere solar hücrelerden gelen kablolar. İşte burada yeraltı Enerjisi var. Toprak altı enerjisinin dağıtım sistemi. Buradan suyu dolaştırıyorlar. Sistem nasıl çalışıyor? Öyle bir şey keşfetmişler ki yerin 2 metre altında işte ısının 10 ile atıyor 15 derecede sabit kaldığını gözlemlemişler yaz kış. Dolayısıyla kışın hava 0 dereceye düştüğünde 10 derece sıcaklık demektir. Bu sıcağı bu borular yardımıyla evin içinde dolaştırıp evin ısınmasını, kışın da dışarısı 40 derece olduğunu düşünürseniz 40 derecede 15 derecede bir soğukluk demektir. 15 derecedeki suyu dolaştırıp buranın serinlemesini, yani soğumasını sağlıyorlar. Kütüphanesi var. Mış kütüphane kısmı var. Oturabiliyorsunuz. Kafe kısmı var. 4 kişilik bir ailenin çok rahat yaşayabileceği, hatta daha fazla yaşayabileceği bir alana sahip. Şu an lavabosunu görüyorsunuz. Bu dolaşan borular. Yine tekrar daha en yakın buradan çekebiliyoruz. Sular bunun içinde dolaşıyor. Ondan sonra yazılar görüyorsunuz. Yazıların fotoğrafını çektim. Onları da yanına atarım. Türkiye'nin ilk ekolojik evlerinden arkadaşlar. Bunun yanı sıra şöyle de bir bilgi verelim. Karşıda görmüş olduğunuz yerlerin, binaların çatıları 45 derecelik görüyorsunuz. Bunu keşfedip buraya da çatılarına solar panelleri koymuşlar. Burası 8 yıllık, yaklaşık olarak 8 yıllık bir hizmete açılmış bir yer. Çok da güzel bir yer olmuş açıkçası.
Evet arkadaşlar, Diyarbakır'da şu an Güneş Evi karşıda. Onu gezdik ve karşısındaki sosyal merkezin çatısındaki kurulu olan çatı üstü GES'i görüyorsunuz. Biraz önceki fotoğrafta da invertörlerini gördük. 500 kW'lık bir sistem kurulu burada. 500 kW'lık sistem için 17 tane invertör vardı alt katta. Şebekeye bağlı çift yönlü sayacı var. Aylık takribi bayağı bir getirisi olduğunu öğrendik. Kendilerini tebrik ediyoruz ve Diyarbakır çok güneş alan bir bölge olduğu için birçok güneş enerjisi uygulamalarını burada görmekteyiz.